Selamünaleyküm.
Merhaba.
Şube müdürü mü?
Evet, buyurun.
Ben de sizi arıyordum zaten.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Vallahi bir kredi meselesi var da bizim.
Tabii. Ne tür bir kredi düşündünüz? İhtiyaç kredisi mi, konut mu, taşıt mı?
İhtiyaç kredisi bizimkisi.
Peki istediğiniz tutar belli mi?
Belli.
Kaç?
üç yüz bin.
Kaç?
üç yüz bin T L.
Beyefendi, o kadar ihtiyaç kredisi veremiyoruz. Verebileceğimiz bütçe genelde beş bin ile on bin arası oluyor.
Ya ama hanımefendi benim beşe ona ihtiyacım olsa benim burada ne işim var ya? Bura banka değil mi?
Evet.
E tamam ben beşe ona arkadaşlardan da toplarım ya. Sizin banka olmanızın ne avantajı var o zaman?
Ama beyefendi dediğim gibi o kadar...
Konuş burayı. Konuş burayı.
Beyefendi...
Bu kredinin adı ihtiyaç mı değil mi?
Evet, ihtiyaç kredisi.
E tamam benim de ihtiyacım üç yüz bin lira diyorum ablacığım.
Böyle büyük bir meblağ veremiyoruz. İhtiyaç kredisinde böyle büyük bir meblağ vermemiz mümkün değil.
Bir iki diyor musun? Aynı delici bakışlar, aynı yuvarlak surat, aynı siyah tek kaş. Al.
Beyefendi, kimliğinizde T C kimlik numarası bile yok. Ben böyle işlem yapamam.
Hanımefendi vallahi ben otuz yedi senelik T C'yim. Şu ana kadar kimlik numarası diye bir saçmalık ben duymadım. Vallahi yok billahi yok. Hiç ilk defa sizden duyuyorum, yok.
Ay. Beyefendi, kimliğinizi yenilemeniz lazım. Bu şekilde size ihtiyaç kredisi falan veremem.